Sevgili canlar, cümlenize aşkı muhabbet ediyor. Sizleri aşkı niyaz ediyor, aşkı muhabbetle selamlıyorum. Şükür bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Yolumuzun, erkanımızın güzelliklerini, hakikatlerini beraber paylaşıyoruz. Ne yapmak için? Önce canı gönülden, can kulağıyla dinleyip anlamak, sonra hayatımıza uygulamak, daha sonra da elde ettiğimiz güzellikleri canlarla, dostlarla paylaşmak. Bunu ne için yapıyoruz? Ulu divanda üzerimizde kul hakkı ve yol hakkı kalmasın diye yapıyoruz. O haklarla ulu divana gitmeyelim, yüzümüz yerde, özümüz darda kalmasın diye bunu bize verilen bu ömür sermayesi içerisinde bu can bu tende kaldıkça yapmaya çalışıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. Elimizden geldiği kadar. Cenab-ı Hak yoldan, katardan, didardan bizleri ayırmasın. Pirlerin, mürşitlerin dergahlarına varıyor, onlardan himmet dileniyor, eşiklerine yüz sürüyor, yolun, erkanın esasını, hakikatini onlardan öğrenmeye çalışıyoruz. Bugün derseniz kimin dergahına varacak, kimin eşiğine yüz süreceğiz? Bugün Kaygusuz Abdal Pirimizin dergahına varacağız. Onun dergahından himmet dileneceğiz. O da bize yolun ve erkanın esasını, hakikatini anlatacak. Kaygusuz Abdal Pirimiz bir rivayette 1344 tarihinde dünyayı şereflendirdiği ve 1441 tarihinde de Hakk'a yürüdüğü şeklinde tarihte bir kısım bilgiler vardır ama bazı şiirlerinde de mesela 1395-1397 tarihi ki söylenilen tarihten 50 yıl sonra aşağı yukarı dünyaya geldiğine dair de bir kısım iddialar var. Ama hani dünyayı şereflendirdiği tarih böyle bir ihtilaflı tarihler bunlar. 1344 ama en yaygın kullanılan tarih 1344-1441. Asıl adı Gaybi, Alanya Bey'in oğludur kendisi aslında. Adı da Gaybi'dir. Rivayet ederler ki Menakıbname'de böyle ifade ediliyor ama halk arasında söylencedir bu. Eskilerin tabiriyle tevatür hükmüne geçmiştir. Yani kuvvetli doğru manasına gelmiştir. İşte Menakıbname'de rivayet edilir ki kendisi işte av avlamayı severmiş, işte okunu sadağını almış yanına, kamasını, kılıcını. Bir geyiğe bir ok atmış. Geyiğe ok atınca geyik koltuğunun altından, ön bacakları diyelim ki oradan vurulmuş. Ölmemiş tabi, ölümcül bir yara değil. Geyik bu oku alınca kaçmış tabi. Kaçınca bu da hani kendi avını yakalayabilmek için yaralıdır, bir yerde düşer zaten kan kaybından, ben de yakalarım şekliyle. Geyiği takip etmeye başlamış. Takip etmiş, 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 gelmiş Abdal Musa Pirimizin dergahına, Teke yöresinde, Elmalı bölgesinde Abdal Musa Pirimizin dergahına gelmiş. Bu dergaha gelince o da dergahtan içeriye giriyor ve dervişlere diyor ki ben bir geyik avladım diyor. Burada diyor geyik gördünüz mü diyor. Dervişler diyorlar yo biz görmedik diyorlar. Nasıl görmezsiniz diyor. Ben gözümle gördüm, buraya geldi diyor, işte ben Alanya Bey'inin oğluyum diyor. Siz dervişsiniz, burası hak makamıdır diyor. Burada diyor hilaf-ı vaki, yani yalan beyan olur mu? Dervişler yemin billah ediyorlar. Biz görmedik diyorlar, geyik diye bir şey yok. Geyik burada ne gezer diyorlar. Ha, olsa da söylerdik zaten filan şeklinde. Aralarında böyle bir münakaşa filan bir tartışma yaşanınca oradan Abdal Musa Pirimiz geliyor. Koltuğunun altından böyle kanlı oku çıkartmış, böyle elinde tutuyor oku, uzatıyor Gaybi'ye. Diyor ki senin okun bu mu diyor. Şöyle bakıyor. Evet bu diyor. Kendi attığı oku tanıyor. Öyle olunca tabii hemen divana duruyor, hemen niyaz ediyor, elini ayağını öpüyor. Pirim diyor ben ettim sen etme diyor, sen kabul edersen ben senin bu dergahına talip olmak isterim şeklinde. İşte babası razı gelmiyor, hatta bir kısım mücadele ediyor Abdal Musa'nın dervişleriyle. Sonra gidiyor Antalya'dan Hamitoğulları muhtemelen. Oradan işte bir yardım istiyor. Sonra onlar bir birlik gönderiyorlar. O birlik de Abdal Musa'nın dervişlerine yeniliyor. En son Gaybi orada o dergahta kalıyor. Yol öğreniyor. Edeb erkan öğreniyor ve mahlası da oluyor Kaygusuz. Kaygusuz Abdal deyişlerini, nefeslerini bu sıfatla, bu mahlasla yazıyor sevgili canlar. Önce taliplik makamından geliyor pirlik makamına, mürşitlik makamına. Cenab-ı Hak ona bir hususiyet daha nasip ediyor, bir ayrı özellik daha nasip ediyor. Şöyle düşünün sevgili canlar, Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'den sonra bir nurani bir halka, bir silsile çizdiğimiz zaman Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'den sonra Abdal Musa, Abdal Musa'dan sonra Kaygusuz Abdal, Kaygusuz Abdal'dan sonra da Balım Sultan. Erkannameyi kaleme ilk defa kaleme alan Kaygusuz Abdal. Son şeklini veren de Balım Sultan. Cenab-ı Hak böyle de bir güzellik ihsan ediyor Kaygusuz Abdal'a. Beyken, beyoğluyken gelip dergaha ne oluyor? Talip oluyor sevgili canlar. Neden? Çünkü lezzeti bulmuş. Hani Yunus'un dediği gibi ballar balını buldum, kovanım yağma olsun demiş yani. Beylik nedir ki, beyoğlu olmak nedir ki filan şeklinde. İşte o Kaygusuz Abdal pirimizin daha sonra Abdal Musa'dan el aldıktan sonra pirlik makamına vardıktan sonra Kahire'ye gidiyor. Kahire'de uzun süre hayatının sonuna kadar orada kalıyor. Şu anda türbesi de zaten Kahire yakınlarında bir yerde. Orada bir tekke, bir dergah ortaya koyuyor ve bütün insanlar akın akın fevç fevç gelip Kaygusuz Abdal'dan himmet diliyorlar sevgili canlar. Ve böylelikle Alanya'da başlayan hayatı Kahire'de son bulmuş oluyor. Şimdi onun deyişlerinden, nefeslerinden birçok eser de kaleme almış böyle. İşte Sarayname gibi, ondan sonra Menakıbname gibi, Minbername gibi, ondan sonra Dilgüşa gibi böyle mesnevileri var mesela böyle. Bir sürü de gerek manzum gerekse de manzum nesir karışık eserlerde vücuda getirmiş, meydana getirmiş Kaygusuz Abdal Pirimiz. Bu malumatı, bu bilgiyi Az biraz böyle verdikten sonra şimdi bize ne söylüyor bakalım Kaygusuz Abdal Pirimiz, biz onu dinleyelim. Diyor ki, Adem oldum geldim Adem içine, bir hana uğradım handan içeri. Zembur gibi kândan kâna konarken bir kâna uğradım kândan içeri. Adem oldum geldim diyor Adem içine. Bak ben Adem'dim değil, Adem oldum. Cenab-ı Hak beni bitki olabilirdim, hayvan olabilirdim, beni insan olarak yarattı. Onun için öyle diyor. Adem oldum geldim Adem içine. Nereye geldim peki ben? Bir hana uğradım handan içeri. Bu bir han. Handa kim kalır sevgili canlar? Misafirler kalır. Yolcular kalır. Ev sahipleri kalmazlar. Evi olanlar niye handa kalsınlar? Onlar giderler handa kalırlar. Misafir olanlar, ev olanlar da eve giderler. Yani diyor ki Kaygusuz Abdal Pirimiz, ey Adem oğlu, ey insan, idrakın, izanın, irfanın varsa sen bu dünyada misafirsin. Seni bu dünyada sana sormadan gönderen kudret, seni bu dünyadan sana sormadan alacaktır bu kudret. Sen burada misafirsin. Onun için bu dünyanın adı han. Bu dünyanın adı han. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda diyor ya Veysel Baba. İki kapılı bir handa gidiyorum gündüz gece diyor. İki kapılı. Bir bu dünyaya geldiğin kapı, bir de bu dünyadan gittiğin kapı. İşte dünya bu. Bir hana uğradım handan içeri. Ama sen bu dünyaya baktığın zaman bu dünya o misafirhaneden daha kıymetli, daha değerli. Niye? Çünkü sana ahirette varacağın yerle alakalı sana bir kısım sermayeler kazandırıyor bu dünyada. Onun için bir hana uğradım handan içeri diyor. Sonra ne oldu? Zembur gibi kândan kâna konarken bir kâna uğradım kândan içeri. Zembur Arapçada böyle şey demek, bir sinek demek. Diyor ki zembur gibi kândan kâna konarken. Hani bir arı düşünün, işte bir sinek düşünün. Menzilden menzile, çiçekten çiçeğe konuyor. Ben de diyor orada burada diyor konup göçüyordum diyor. Sonra bir kâna uğradım ki Abdal Musa dergahıdır. Kândan içeri. Sonra ben o bir yere geldim. Hani bu dükkan deriz ya sevgili canlar. Oradan o kökten geliyor zaten. Ben öyle bir dükkana vardım ki orada benim maddi manevi bütün ihtiyaçlarım vardı. Aradığımı buldum. Ben bir şey satın almak istiyorum. Mesela ebediyet, bir ölümsüzlük satın almak istiyorum. Bunun için kândan kâna konarken bir kâna uğradım. Abdal Musa dergahına, tamam ondan sonra. Benim bütün ihtiyaçlarımı, bütün dertlerimi gördü. Onun için ben bunu gördüm, bunu anlattığım için, bunu anladığım için. Sonra karşısındakine diyor ki, at oynatma zahit, bu meydan değil.
Bu meydan der isen bu erkan değil. Süleyman der isen Süleyman değil. Süleyman var Süleyman'dan içeri. Zahid diyor, şeriat ehline hitap ediyor. Sen bu meydanda at oynatamazsın. Bu senin meydanın değil. Sen bu işi bilmezsin. Sen bu işi bilmezsin. Geyiğe ok atarsın, karşına Pir Abdal Musa çıkar. Sen bunu anlamazsın. Bu senin meydanın değil. Sen bunu bilmezsin. Sen bunu idrak etmezsin. Sen bu senin meydanın olmadığı için senin zannettiğin erkan da bu erkan değil. Senin ölçülerin, senin kıstasların bu mekana uğramaz. Bu mekanı ölçüp biçemez. Buradaki hakikatleri senin o dar çerçevedeki kafan bunu anlamaz. Bunu anlamaz. Sen işte kurdun kuşun kendisine lütfedildiği Hazreti Süleyman'ı bilirsin zahirde. Ama biz o işin künhüne vakıf olup batınını biliriz. Süleyman'a o Süleymanlığı bahşeden sultanı bilmek lazım. Biz onu bilir, onu görür, onu ister, ondan onu arzu ederiz. Onun için at oynatma zahid, bu meydan değil. Bu meydan der isen bu erkan değil. Bu meydana bu erkan uymaz. Süleyman der isen Süleyman değil. Süleyman var Süleyman'dan içeri. Peki Zahide böyle diyor. Peki şey neresi? Onun bahsettiği meydan neresi? Onun bahsettiği erkan neresi? Onun bahsettiği irfan nedir? Onu da hemen sonra cevap veriyor. Diyor ki aşk bedestanından gevher almışam, mercan almışam. Aşk bedestanından mercan almışam. Kırklar meclisinden erkan almışam. Bu canı verip de bir can almışam, satarım bu canı candan içeri. İşte şey bu, İrfan bu, erkan bu, meydan bu. Meydan dediğin aşk bedestanından mercan almışam. İnci mercan almışım, yakut zümrüt almışım. Aşk pazarında, aşk şehrinde Emrah diyor ya, bugün pazarı aşktır, muhtaç olan candan geçer. Aşıkı sadık olanlar lebi güllaptan geçer. Düşmüşem cemhanesine ben ağlarım zarizar. Aşka müptela olanlar hırkayla tacdan geçer. Bunu anlatırken bugün diyor burası diyor pazarı aşktır diyor. Aşkın pazarıdır diyor. Ben buradan diyor aldığımı buradan almışım diyor. Meydan burası. Peki Kırklar Meclisi'nden ne almışım? İrfan almışım. Marifet almışım. Men alef sırrına ermişim. Kendi varlığımın farkına varmışım. Onun içinde canımı canana teslim etmişim.
Canımdan geçmişim ki canan bulunsun. Canımdan geçmişim ki canan bulunsun. Canımı vermişim, bu bedenimi, bu tenimi vermişim, ebedi bitmeyen, tükenmeyen bir can almışım. Ondan sonra da dönüp kendisine diyor ki kaygusuzam eydur bu nutkum hakla. Bir mürşide el ver kalbini pakla. Mürşidin verdiğin kavi tut sakla, ilikten, kemikten, kandan içeri diyor. Kaygusuzam der ki diyor ben bunu hak için söylüyorum. Bu nutku, bu sözü, bu beyanı, bu kelamı hak için söylüyorum. Elimden geldiği kadar doğru olsun diye söylüyorum. Peki ne diyorsun? Bir mürşide el ver kalbini pakla. İçini temizle. Bedenin dışını su temizler. İçini su temizleyemez. Kalbini su temizleyemez. Aklını su temizleyemez. Ondan dolayıdır ki bunu bir mürşide el verip kalbini paklayacaksın. Ve mürşidin sana söylediğini de kavi tutacaksın, saklayacaksın. Nasıl saklayacağım? İlikten, kemikten, kandan içeri yapacaksın bunu. Ta ki o zaman yol bilesin, erkan bilesin. Kendisi de ne yapmış? Mürşidinin verdiğini kavi tutmuş, saklamış. Talip gelmiş dergaha, pir ayrılmış dergahtan. Cenab-ı Hak cümle aşıkların, sadıkların, pirlerin, mürşitlerin hayır himmetlerini, keşf-ü kerametlerini üzerimizde hazır ve nazır eylesin. Nur-u Nebi Kerem Ali Pirimiz, Üstadımız Hünkar Hacı Bektaş Veli, Evliya keremine, gerçekler demine, gönüller birliğine Allah eyvallah.